on dördüncü soruya geldik. Şimdi on dördüncü soruda da diyor ki arkadaşlar birden başlayarak doğal sayılar numaralandırılmıştır. Önce asallar kırmızıya boya diyor. Sonra da diyor kalan kartları altı ile aralarındaki asal sarı renge boyadı. En sonunda Çağatay bunun dört tane sarıya boyadığı kart varsa diyor kırmızıya kaç tane boyamış olabilir diye soruyor. Bizim işin içinden çıkılmaz bir soru haline gelebilir. O yüzden bunları düşünerek hareket etmeliyiz. Şimdi bizlere altı ile aralarında asalları sarı renge boyuyor diyorsa kalan kartları asalları boyamıyormuş. O zaman altı ile aralarındaki asal sayıları yazalım. Şimdi bir, iki ve üç aralarında asal değil zaten arkadaşlar. beş, yedi bunlar da değil çünkü e, ilk baş bunlar kırmızıya boyanmıştı. Bunları da almıyoruz. on bir, on üç, on yedi, on dokuz bunları da almıyoruz arkadaşlar. yirmi üçü de almıyoruz ama yirmi beşi alıyoruz çünkü hem asal değil hem de altı ile aralarında asal değil. O halde bunlardan mesela devam edelim. yirmi yedi aralarında asal, yirmi dokuz asal sayı, o yüzden kırmızıya boyandı onlar. otuz bir, otuz yedi bunlar yine kırmızıya boyandılar ama arada bir otuz beş var değil mi? Hem beşe hem yediye bölünür. Tam istediğimiz bir sayı. Bakın üçüncü boyadığım, sarıya boyadığım üçüncü benim e, kartım oluyor. otuz yediden sonra kırk bir var, kırk üç var. Bunlar da asal sayı iptal. kırk yedi var ama kırk dokuz yine istediğim sayı. dört tane oldu ama pes etmiyorum çünkü en fazla diyor. beşinci karta kadar gitmem lazım. elli üç yine asal olmadı. beşinci kart elli beş arkadaşlar. elli beşe kadar gitme, elli dörde kadar gel diyorum. Çünkü en fazla diyor. Normal kırk dokuzda bırakmamalıyız en fazla sorularında. elli dörde kadar asal sayıları yazmam lazım ki çünkü onları da kırmızıya boyayacağım. elli dörde kadar hangi asal sayılar var? Şimdi onları yazalım. Atlamadan yazalım arkadaşlar. on üç, on, on yedi, on yedi yazacaktık. Yanlış yazdık. on dokuz oldu, yirmi üç oldu, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç, kırk yedi arkadaşlar. Daha sonra elli üç var. Aralarında kaçan var mı diye bir şöyle bir daha bir gözden geçirelim. Toplam kaç tane olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Gördüğünüz gibi en fazla on altı tane top olmuş. Aradan da kaçan hiç yok. O yüzden Denizli yapan on dördüncü soruyu arkadaşları tebrik ediyoruz. Hemen on beşinci soruya geçiyoruz. on beşinci soruda da e, yeşil kartonu en büyük alanlı karelere bölüyormuşuz arkadaşlar. Turuncu kartonu da en büyük alanlı karelere bölüyormuşuz. Herhangi bir köşegeni boyunca, bir köşegeni boyunca unutmayın, birleştirerek Burada süslemeler yapıyormuşuz. Yani bunları iç içe sokuyormuşuz arkadaşlar. İç içe sokarak yani şuradan şöyle devam ediyor. Şuradan iç içe geçiyormuş bunlar. Birleştirerek süslemeler yapıyormuşuz. O yüzden bu ayrıntı önemli. Şekil biraz çünkü anlamsız oluyor öbür türlü. on beşinci soruya baktığımızda şimdi kırk iki ile kırk sekizin E B O P'larını almamız lazım. E B O P'ları bizim için altı. Yani bu ne demek oluyor? Ben buradan yedi tane sıra, buradan da sekiz tane sırayı dizdiğimde toplam yedi kere sekiz, elli altı kare elde edebilirim oluyor arkadaşlar. Buraya baktığımda seksen sekiz ile yetmiş ikinin E B O P'unu aldım. sekiz çıktı. E, bunu sekize böldüğümde dokuz sıra buradan, on bir sırada buradan benim için kareleri kesebilirim. O zaman dokuz kere on bir, doksan dokuz tane kareyi de buradan elde edebilirim. O halde şimdi şurada kaç tane kare var diye baktığımda bakın karenin yarısı varmış gibi gözükse de bizlere şunların geri kalanı altında bunların. Altında oldukları için yani bu buraya içine geçmiş, bu da bunun içine geçmiş gibi düşünün. Biz bir tane kare harcamış olacağız. Ee, onu anlatmaya çalışmışlar. Böylece yeşil bitene kadar ben bu süslemeleri yapabilirim. Peki yeşil ne kadar? Kaç tane yeşilimiz var? elli altı tane yeşilimiz var. elli altı tane o zaman böyle süsleme yapabileceğim için doğru cevabım elli altı olacak. Ceyhan Adana çıkmış olacak arkadaşlar. Hemen diğer videoda öbür soruya geçelim.